Şimdi ne yapacağım? İdol olacağım. Ve bugün idol şeyi varmış. İdol yarışması varmış. Yeni bir tane kız grubu çıkıyormuş. Ve onların yerine geçeceğim. Bir tanesinin yerine geçeceğim. Ve o kişiyi de unutturma ilacı katarak ne yaşadığını unutturacağım. Ve onun yerine ben geçeceğim. O zaman hemen bilgisayarlardan şeyler açıldı şu anda. Uygulamalar açıldı. Hemen ben de bilgisayardan girip o hangisini yapacağımı bulmam. İlk önce bir kılık değiştirmemiz lazım. Çünkü beni insanlar tanımaması lazım. Hemen idol kılığına girelim. Şimdi normal bir tane insan kılığına girdim. Şimdi ise oylamalara başlayabiliriz. Şimdi bilgisayarımızı açtım. Şimdi ise oylamalardan o hangi idolü kopyalayacağımı bakacağım ve hemen olacağız. Açtık. 3, 2, 1. Merhaba seyirli izleyicilerimiz. Şimdi yeni bir tane YG'nin yeni bir kız grubu çıkıyordur. Çık, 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 çık. Alkışlar gelsin. Acaba hangisi olsam? Ve en heyecanlı kısma geldik. Adaylarımız. Mini. Ve ikinci adayımız Seyon. Ve üçüncü adayımız Eso. Ve dördüncü adayımız ise Nazuna. Ve yeni bir tane YG'nin yeni 4 kişilik kız grubu çıkmıştır. Grubun çok güzel şarkıları olacaktır ve grup çok iyi olacaktır. Bip kapanmıştır. Şimdi hemen YG binasının orada beklemem lazım. Şimdi YG binasını vurdum. Şurada saklanıyorum. Kimse beni görmesin. Ha, orada bir tane kız geçiyor. Onu hemen şey yapmam lazım. Aa, kimliği düştü. Kimliğinde ne yazıyor? Yoksa ESO yazıyor. İdollerden biri. Hemen onları durdurmam lazım. İşte bu hap. Şimdi bunu onun kafesine atacağım ki bir, iki saat her şeyi unutacak. Ve idol olduğunu hatırlamayacak. Hemen o zaman atalım. Dink getirmem lazım. 3, 2, 1. Ne oldu ya, kahvem bir şey geldi ama neyse ben içeyim. Ah, neden ben buradayım ki? Giyimde aslında ne işim var benim? Evime gideyim ben. Yanlış geldim sanırım. İdol olmaya hazırım. Ay acaba nasıl olacak? Ben de idol olacağım. Öteki kızlar geldi mi acaba, onlarla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Aa, işte onun izin kağıdı ve kimlikleri düşmüş, hemen onu da. Ay havla düştüm, alalım. Unutturma iksir, unutturma hapı kattığım kişinin, yani İso'nun kimliği düştü ve izin kağıtları düştü. Hemen onları alalım ve YG bana sorular sorduğunda o kağıttan kopya çekerek yapacağım. Ve bir tane daha izin kağıdı vardı yanında yedek olarak kopya çekmek için. Şimdi buraya da kendi resmimi de bastırmıştım. Kendi sahte kimliğimi de hazırladım. Hemen şimdi binaya girelim. İlk kişi gelsin. Evet geldim. Kimsiniz? He, ben ESO. ESO. Hiç benzemiyor ama fotoğraftaki kişiye. He, ben kontür sürdüm şu anda, makyajlıyım.
Makyajlısınız.
Evet aynen makyajlıyım şu anda.
Yani sizin saçınız kahkülünüz vardı bir günde yani.
Ve lip gloss'unu da çok güzel Kiko'dan almıştım. Evet.
Kahkülünüz evet doğru saçınız.
Var.
Saçınız tamam.
Kulaklığımı taktım sadece en sevdiğim K-pop şarkısını dinliyorum.
İyi misiniz siz es olduğunuzda?
Evet ben ISO'yum şu anda. Ve şu anda çok güzel kontür sürdüm. Çok güzel lens takıyorum. Şu an çok güzel Kiko'dan lip gloss aldım, onu sürdüm. Ve çok güzel kıyafetlerim de Chanel'den.
Eminsiniz. Ama gözleri çekikti ama.
Evet. He, o zaman ben çok yoğun bir tane makyaj yapmıştım. O yüzden çekikti.
Emin misiniz?
Evet benim o zaten. Neden beni tanımıyorsunuz? O kadar izin değil.
Tamam durun bir saniye, sizin şeyinizi alıp geliyorum. Sizin es olduğunuzdan emin olamadığım için o yüzden kimliğinizden sorular soracağım. Sizin böyle şeyini çıkarmıştım.
Tamam sorun.
Evet, yaşınız kaçtır?
Dur hadi bakayım. Yaşım 19.
Tamam doğru. İsminiz?
Eso.
Soyadınız?
Kim?
Evet doğru. Burcunuz?
Akrep.
Akrep. Doğru evet. Hangi okulda okumuştunuz?
Unuttum da şu anda hangi okulda okuduğumu yani.
Unuttunuz tamam. Ama tamam geçebilirsiniz. Siz esosunuz.
Tamam. <laughs> Ay sonunda. Zor atlattım bir.
Hemen sizin yurt odanızı biliyorum. Gelin. Sen Minni ile bu odada kalacaksın.
Ha, tamam o da güzelmiş. Kalırım ben bu odada ya.
Tamam ben geldim. Siz burada bekleyin. Oda arkadaş da gelecek şimdi birazdan.
Ok.
Merhaba.
Söyleme.
<laughs> Ben şuradan gideyim hemen.
Benim yatağım şey olacak. Benim yatağım alt kat olacak. Seninki üst kat olacak.
İyi, tamam öyle olur.
Okey mi?
Bana fark etmez zaten.
Tamam okey.
Kızlar bu hasta sizin odanız. Ay merhaba.
Ay merhaba, nasılsın?
İyiyim ya, ben memnun oldum.
Ay oda da güzelmiş bayağı. Bak banyosu da var burada.
Evet.
Aa, çok beğendim yani.
Kızlar yarın saat 4'te dans odasında olmanız gerekiyor. Biliyorsunuz dans odasının yani saat 4.30'da yani. Dans kıyafetlerinizi de giymeyi unutmayın.
Tamam.
Herkes aşağıdaki resepsiyona gelsin şimdi, hemen gelin.
İyi tamam, resepsiyonda bir şey konuşacağız herhalde. Kızlar gelin. Tamam.
Evet kızlar şimdi kim rapçi kim vokalci seçiyoruz. Şimdi bir tane şans kartları var. Birincisini çeviriyorum.
Çevir.
Eso rapçi.
Ben miyim rapçi?
Evet sensin. Şimdi ikinci rapçimizi seçiyoruz.
Oh my god. Ben olmasam?
Olacaksınız.
Aa, ne demek ben olacağım?
Şimdi mızıldanmayın. Şimdi diğerini seçiyoruz. İkinci kartımız.
Tamam.
Oo seçtik Nazuna.
Evet.
İkinci rapçimiz.
Aa, rapçi olmuşum.
Güzel. Şimdi vokalcileri seçiyoruz. Onlar da şey, birinci Minni vokal, bir de Seyon vokal.
Tamam. Seyom.
Tamam.
Aha, tamam.
O zaman siz yarın sabah saat yani sabah 4.30'da dans odasında bir şey olacaksınız. Biriniz dansçıyı seçiyoruz. Şey dansçımız. Ana dansçı Umay 2336 ve Nazuna. Evet.
Ben miyim iyi dansçı?
Evet. Siz ve Umay 2336 ve Nazuna. Tamam. Herkes odalarına gidip yatabilir.
Ha, tamam.
Hadi sabah oldu. Erken kalkmamız lazım. Çünkü dans odasına gideceğiz. Bir de iki kıyafetimizi giyip gitmemiz lazım. Hadi kalk, sabah oldu.
Of ya, tamam evet. He, dans odasına gideceğiz demek ki.
Dur da şey biraz
Ha.
kahvaltımızı edeceğiz.
Evet.
Şurada aşağıda yemekhane var zaten. Bir de dans kıyafetlerimizi giyip gideceğiz.
Ha. Tamam kızlar. Masaya oturabilirsiniz. Tamam oturalım. Ben de buraya oturayım. Kızlar gelin siz de. Ay tamam geliyoruz. Ben
Ben kendim o zaman Burger King söylüyorum. Hayır, Burger King yemek yasak biliyorsunuz.
Nasıl yani yasak?
Sağlıklı.
Nasıl yani Burger King yemek yasak? Ya yiyebilirim istediğim, siz yiyebilirsiniz. Karışamazsınız bana. İstediğim yerim, ne istersem yiyebilirim.
Ama şey burada, bize burada verilen yemekleri yiyorsunuz burada. Sadece haftada.
Ben brokoli sevmiyorum. Ben brokoli sevmiyorum dedim. Ye bozuntusu.
Ne? Gruptan çıkmak istiyorsunuz sanırım.
Hayır istemiyorum yani. Soru yani söyledim. Aklıma benim bir tane zekama şey takıldı. Şöyle takıldı.
Tamam. Burada verilen bir tane yemek var. Onu da haftada bir gün izniniz oluyor. İstediğinizi yiyebiliyorsunuz ama haftada bir gün izin oluyor. Tamam, brokolileriniz geldi. Yemeğe başlayabilirsiniz.
Ay tamam.
Odanıza dans kıyafetleriniz hazırlanmıştır. Onları giyip dans odasına geliniz.
Tamam. Kızlar dans odasına hoş geldiniz. Bir hoş geldin deyin. Hoş geldim.
Hoş geldin.
Kızlar şimdi bu şeyde birinci konserin birinci şarkınızı çıkarken bu dansa yardımcı olacaktır kızlar. Hemen size dansı gösteriyorum. Sonra pratik yapmaya başlayacağız. İşte kızlar o bu dans. Bakın kızlar, hareketleri böyle yapmanız lazım. Bakın çok güzel göründüğünü biliyorsunuz kızlar. Demek ki hareketleri böyle yaptırmak gerekiyormuş. Anladınız mı kızlar? Evet.
Evet.
Tamam o zaman pratik yapmaya başlayalım. En iyisi biz yapmaya başlayalım.
Neyse biz yapmaya başlayalım.
Bakın kızlar, ilk önce böyle düz durmanız gerekiyor.
Evet, düz duruyoruz.
Sonra sağ eliniz sola. Ondan sonra bir tane bacağınız, yani sol bacağınız arkaya. Sonra ondan sonra şöyle birkaç adım atıyorsunuz.
Tamam, biz size bakarak yaparız.
Tamam. Tamam. Tamam hocam, iyicene öğrendik. Size göstereyim mi hocam?
Evet, gösterelim.
Tamam, gösterebilirsiniz. Öğretmenim böyle mi? Ay evet kızım, çok iyi yapıyorsun sen.
Ötekiler de böyle yapar umarım.
Evet yani. Bakın öğretmenim çok güzel yapıyorum. Evet. Aynen böyle yapmanız lazım.
Hocam böyle mi, doğru mu?
Evet kızım doğru. Senin partında böyle yapacaksın. Hepiniz farklı şeyler yapacaksınız. Hepiniz aynılarını yapmayacaksınız.
Kendi partlarımızda yani.
Mesela Nazuna sen böyle yapacaksın kendi şeyinde. Sen de böyle yapacaksın.
Tamam.
Şey, neydi ismin? Unuttum kızlar ismini. Söyleyin bana. He.
Benim ismim şeydi, Seyon.
He, sen Sion. Ben de Nazuna. Ben de Eso.
Ben de Minne.
Tamam kızlar. Böyle mi hocam? Hayır öyle değil kızım, yanlış anlamışsın. Öyle yapmayacaksın.
Ben doğru yapıyor muyum o zaman?
Evet kızım sen iyi yapıyorsun da yani. Yani Eso arkadaşınızda birazcık sıkıntı var gibi, pek şey yapamıyor çünkü. Yani profesyonel yapamıyor. Yani sıkı bir eğitim alması lazım yani. O yüzden konser vermeniz birazcık uzun sürecek gibi. Yani ben böyle de güzel bence. Böyle dans güzel bence. Asıl dans böyle olur. Kızlar ben şimdi size gösteriyorum dansınızı. Tamam. O zaman aşama aşama ilerleyelim. Tamam.
En sonunda dans şeyi bitti.
Evet ya.
Ezberledim ben birazcık galiba.
Nerede yani?
Şimdi kızlar, pilates dersiniz var. Bol bol spor yapmanız lazım. Sizin diyette olmanız lazım. Şimdi pilates dersi için birinci kata gidiyoruz.
Aa, tamam.
Gelin gidelim.
Şimdi pilates dersimiz var. Gidelim o zaman.
Aa, pilates dersimiz başlayacak. Hadi gel gidelim.
He, siz gidin ben şeyden geleceğim.
Tamam.
Arkadan. Çünkü çok güzel şeyler yapacağım. Hı, tamam siz gidin ben gelirim.
Tamam peki.
Tamam iyice ne gittiler sanırım. Şimdi ne yapacağız? Wednesday içeceğim ve Cheetos alacağım. Ve pizza sipariş edeceğim ve Burger King sipariş edeceğim ve nuggetlar sipariş edeceğim. Ve taco sipariş edeceğim ve hepsini yiyeceğim. Ve tabii ki de gazoz, Fanta, kola, bir de patates kızartması. Ve hemen o zaman başlayalım. Hı? Tamam, çekmeceyi saklamıştım. Bunları çıkarttım şimdi. Oh çok güzel. O zaman hemen izleyelim. Wednesday filmi açacağım. All dance, dance with my hands. Tamam. Pijamalarımı da giydim. Şimdi bir tane abur cubur partisi yapacağım. Bunların tadı çok güzelmiş. Her neyse. Şimdi bilgisayardan Wednesday açacağım demiştim. Ve benim bilgisayarım olmadığı için ne yapacağım? O da arkadaşının bilgisayarından açacağım. Hemen şurada onun bilgisayarından 2 dakikalık açalım. All dance, dance, dance with my hands, hands, hand, hand. All these, these, these with my hands, hands, hands.
Niye gelmedi ki hala? 10 dakika oldu. Kızlar biliyor musunuz neden gelmediğini o da arkadaşınızın?
He, şey demişti de bize birazdan.
Ben birazdan geleceğim dedi. Bilmiyoruz. Gelir herhalde. Dur bak, ben bakıp geleyim.
Yani ders bitmek üzere ama.
Ben bakıp geleyim.
Dur noktayı bas. Bir çalalım.
Tak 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 tak. Eyvah basıldık. Topla topla topla. 2 dakika hemen şunları yatağımın altına gizlemem lazım. Yorgan yok yorgan yorgan. Bak çalıyor kapıyı. Yediğim çok belli oluyor. Hemen şimdi hemen makyaj yapmam lazım. Nerede makyaj malzemeleri? Nerede nerede nerede? Hızlı giyineyim. <laughs> Tamam yine.
Açar mısınız artık kapıyı?
Çıkıp girin içeriye.
Heh. Neden gelmediniz pilates dersine?
He şey neden mi gelmedim?
Pilates dersi bitti.
Aa, karnım ağrıyordu. O yüzden gelmediydim ben.
Hı, tamam. Tamam.
Bakın karnım ağrıyordu o yüzden çok ağrıyordu. Karnım ben de gelmediydim.
Hı, tamam o zaman. Şimdi şeyler yemeye vakti.
Aa, ne yiyeceğiz? Brokoli mi yiyeceğiz?
Hayır, bu sefer yemekte et yemeği var.
Et yemeği mi?
Evet.
Yok mu Burger King tarzı bir şeyler?
Yok.
Peki istediğimi yiyebiliyor muyum?
Hayır.
Neden siz beni karışıyorsunuz peki o zaman?
Yani şartlar öyle.
Ne siz bana karışıyorsunuz? İstediğim her şeyi yiyebilirim. Siz bana karışamazsınız. Bir de yiyormuş ha.
Hı, atılacaksın sanırım.
Hayır atılmak istemiyorum. Yani soru yani yanlış söyledim. Ben atılmak için söylemedim. Aklımda şu an sakın ben yere atmayın beni gruptan.
Herkes restoranta gitsin.
Evet kızlar, hepiniz bu avokadolu sağlıklı içecekleri içmeniz lazım.
Evet.
İçinde ne şeker ya da ne tuz var. Sadece içinde protein tozu ve sağlıklı şeyler var. Bunları yerseniz siz çok iyi olursunuz ve sağlıklı olursunuz.
Sen niye gelmedin ki pilates dersine?
Ha, neden mi gelmediydim? Ha, kendime çok güzel sağlıklı bir içecek hazırlıyordum.
Yani pilates dersinden çıkınca da hazırlayabilirdin.
Hemen size ne kattığımı anlatıyorum. İlk önce içeceğimin içine çok güzel protein tozu ekledim.
Hı hı.
Ondan sonra içeceğimi çilekler doğradım.
Evet.
Ondan sonra ise içeceğime bol bol muz kattım ve...
Tamam anladık da.
Muz kattım ve içine birazcık Wednesday tozu kattım. Şaka şaka. Tabii ki Wednesday tozu katmadım.
Kırp. Kırp.
İçine öyle şeyler kattım. İşte öyle öyle sağlıklı.
Yarın 10'da kalkmamız lazım. İşte sabah 10'da.
Aa niye? Aa, istediğimiz gibi uyumamıza izin vermiyor be.
Çünkü bizim vokal ve şey dersimiz var.
Ben ne kalkmayacağım ben. Ben istediğim gibi uyuyabilirim. YG bozuntusu da bana karışamaz.
Sıcak sus duyacak şimdi. Seni gruptan atabilir.
Atamaz. Hiçbir şey yapamaz. Ufak tefek bir adam sadece.
Bak
Ufak tefek bir adam hiçbir şey bana yapamaz.
İyi bana karışamaz. Çıksın o zaman hadi hadi çık çık çık.
Ben yanlış, birisi benim hakkımda mı konuşuyordu yoksa ben yanlış mı duydum?
Yok yok, konuşmadık senin hakkında.
Kızlar cuma günü sizin klip çekimlerinize gitmeniz lazım. Bir de yarın sizin şarkı dersiniz var. Bir de dans dersiniz var. Sabah 10'da kalkıyorsunuz. Bir de saat 2.30'da, sabah 2.30'da işte. O zaman şey de olmanız lazım sizin. Vokalciler birinci kata gitmesi lazım. Birinci katta şarkı odasına gitmesi lazım. Rapçiler de ikinci kattakine gitmesi lazım. O da yazıyor zaten, tabelalardan anlayabilirsiniz. O zaman yarın görüşürüz. Ay sabah oldu, kalkalım biz.
Tamam. Acaba öteki kızlar kalktı mı hemen odasına gitmemiz lazım. Şarkı dersine.
Evet hadi hazırlanalım. Giyinelim.
Hemen giyinip hazırlanmamız lazım. Ben şurada giyineyim. Şurada şey odası var zaten. Hey tamam o zaman ben rapçi odasına <laughs> rapçi şeyine gidiyorum. Yani ben ikinci kattayım. Birinci katla sen Mini ile birlikte git. Ben de hemen Eso'ya haber vereyim.
Tamam.
Eso. Eso. Uyandırmayın beni. Eso. Uyandırma kız beni. Eso. Duy artık Eso. Ne? Kafanın içindeydin ya, uyuyordum ne güzel, bir insanı uyurken rahat bırakılır. Şey yani. Bizim rap odasına gitmemiz lazım. Biliyorsun yani klibimiz çıkacak, hemen hazırlanmamız lazım.
Cuma günü klibimize gideceğiz.
Aa, tamam o zaman ben giyineyim. Expo şimdi bizim hemen rap odasına gitmemiz lazım. Birazcık geciktik çünkü. Ay tamam ben geliyorum o zaman. Kızlar merhaba, ben rapçiniz.
Merhaba.
Hello. Evet kızlar, şimdi size nasıl rap yapacağınızı öğreteceğim. Çünkü sizin yakın zamanlarda klibiniz çıkacak.
Evet, cuma günü gideceğiz.
Ve işte şeyinizi öğrenmeniz lazım.
Cuma gününe kadar hazırlanmamız lazım.
Şarkıyı, rap'i.
Bugün de zaten pazar.
Tamam kızlar, rap dediğiniz şarkıyı çok hızlı söylemeniz lazım.
Biliyoruz.
Tamam,
Eğitim aldım ben şeyde.
o zaman size hemen söyleyeceğiniz şarkının rapini ben size kısa olarak söyleyeceğim. Kızlar, sizin ilk şarkınızın ismi Star Wars. Çok güzel bence ismi.
Evet.
Bakın kızlar, ilk önce Eso'nun söyleyeceği rap'i gösteriyorum hızlıca. Kızlar ben size söylüyorum. İşte kızlar böyle söylemeniz lazım. Tam ezberledim ben şarkıyı.
Nasıl hemen ezberledin ya?
Nerede ezberledin? Sen de ben sadece size ilk gösterim olarak göstermiştim. Size not vereceğim öyle. Öyle bir tane size bir kağıt vereceğim. O kağıda bakarak sözleri söylemeniz lazım. Bakın söylüyorum hemen. Şov başlasın. All dance, dance, dance with my face, and my hey, hey, like Jesus said, when the dance, dance, dance with my hey, say, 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 Ya o değil ya.
Ne yapıyorsun ya?
Biz de şarkı söyle demedik biz sana. Şarkınızı rapi, Şey kızım sen bizle alay mı ediyorsun yoksa şey mi yapıyorsun? Hayır kızım öyle değil ya. Neyse şimdi o da şimdi birkaç saat çalışacağız. Kızlar şimdilik görüşürüz. Yarın klip çekimlerine gideceksiniz. İyicene ezberlediniz değil mi şarkıyı?
Evet ezberledik.
Tamam. Siz çıkın ben hemen geliyorum yani.
Tamam. Benim YG binasında olmam lazım yoksa ben adaylarda olmam yani. Ben de kazanmış görünüyorum. Ben de şeyim yani YG binasına gidiyorum.
<gasps> Kız YG binasına geliyor. Hemen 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 hemen.
He, kahvemi de şey yapayım.
Hap katmam lazım. Hap katmayı unuttum. İsabet ettirmem lazım. 3, 2, 1.
Uyku bastı. YG binasında niye varım ki ben zaten gidiyorum.
Her şeyi unuttu şimdi ve uyuyakaldı. Şimdi uyku hapıyla her şeyi unutturma hapını karıştırdım. Şimdi bunu uzak bir yere bırakayım ki kolay kolay gel. <laughs> Kimse görmeden onu hemen ormana bırakmam lazım.